Some of you don't even realize you have unfinished business. You need to go back where you left off with a new perspective. Go back to the gym. Go back to the drawing board. Go back to the business. Go back to the relationship. Go back to the burning building. You have unfinished business. All you got to do is show up with a new game plan and a new perspective. You got to finish business.
You have unfinished business. You got work to do. Perspective is everything. Let's go. I need you to hear me loud and clear. How you see this thing is everything. You cannot change the past, but you can change your perspective about it. You got to see this thing differently. Stop complaining about the divorce. Stop complaining about the job loss. Stop complaining about the relocation. Your viewpoint is your advantage. Thank you for breaking up with me. Here's what you did. You opened up another opportunity for somebody else to come into my life. Thank you for firing me. You gave me an opportunity to explore entrepreneurship. I'm not bitter, I'm better. Perspective is what changes the game.
Hocam ben bu sporu düzenli yaptığım zaman yani yorulduğumda iyi dinlendikten sonra iş hayatımdaki verimim artıyor ya. Mesela kendimi işe daha iyi veriyorum.
Tabii ki.
Burada çıkıp kendimi zorladığım zaman. Ama zorladığım zaman. Ama mesela sporu hafiflettim mi kendi yaptığım bireyseli iş hayatımda da böyle yavaş yavaş
Tabii. Modun düşüyor. Çünkü niye? Antrenman yapınca mutluluk hormonu salgılanıyor, endorfin salgılanıyor, serotonin salgılanıyor, hepsi salgılanıyor.
hem de nasıl? Aynen. Aynen.
Vücut canlı şey hücreleri bile çoğalıyor. Canlı hücre sayın bile çoğalıyor.
Aynen. Bak mesela şimdi ben bir ara işmiş çıktı işte.
Spora bakma gerçekten
Oralara koştu derken spor aksadı biraz.
aksadı.
Bu sefer böyle mesela benim antrenmanlarıma çocuklar geliyor. Onlara yansıyor böyle. Orada sporu yaptığımda patlama yaşıyorum ya sahada. Böyle <laughs> ama mesela burayı kendimi halbuki burada yoruluyorum.
Değil mi?
Fazlaya tam doluyor insan.
Evet.
Süper kompansasyon yani.
Ya insan zaten abi buna alışınca şey oluyor. Nasıl diyeyim? Böyle yapmadığı zaman bir suçluluk duygusu oluşuyor. Ne bileyim oruç bozmuşsun gibi böyle namaz kaçırmışsın gibi ne bileyim kendine ihanet etmişsin gibi.
O da var. Ya bu aynen aynen namaz kaçırmışım gibi oluyor aynen.
Çok kötü bir duygu oluşuyor insanda.
Mesela son sette böyle iyice artık böyle zorladığında ben böyle çıkıyorum.
Değil mi? O sersem bir mutluluk, bir haz.
Oo, az 20 olacağı kadar oluyor artık.
Aynen öyle.
O mutluluğu ben de çok seviyorum. Böyle kendimi öldürmüşüm, bitirmişim.
Aynen. <laughs> Aynen.
Tamam diyorum, hakkını verdim.
Onu işte herkes bilmiyor. Onu öğretmek lazım vatandaşa.
Kolum vurdum kalkmıyor. Kolum vurdum kalkmıyor.
<laughs> Gençlere özellikle.
Ya birçoğu şey zannediyor. Yorulduğunu antrenman yaptım zannediyor. Ben söylüyorum da ama kendi içinde olması lazım.
Yani mutluluğu başka yerde aramasınlar. Diskoda, miskoda, uyuşturucuda aramasınlar yani. Spor yaparak da onu yaşayabilirler.
Bu mahallenin şeyi öyleydi biliyor musunuz?
Nasıl?
Potansiyeli yıllar önce. Bu salon kurulduktan sonra o şey kırıldı, değişti.
Şey, ha öyle.
Teşekküre gelen bir sürü aile oldu. Diyor ki hani evladımız çok şükür sayenizde hani. Siz buraya kurdunuz.
Bak ne güzel ya.
Ya onlar şimdi meşgale oldu.
Abi işte bak
Dışarıda sokakta kavga etmiyorlar. Ne bileyim uyuşturucu kullanmıyor, bilmem ne yapmıyorlar.
bunu devlet politikası olması lazım.
Evet.
Spor Bakanlığı bu işi teşvik etmesi lazım.
Teşvik lazım abi, teşvik.
Bak şurada bir sürü kafe var.
Bizde teşvik yok.
Nargile kafe, bilmem ne kafe.
Evet, nargile özendiriciye kadar spora özendir.
Oraya sen abi Spor Bakanlığı olarak bütçe ayıracaksın. Oraya bir teşvik şeyi oluşturacaksın. Nasıl mesela? Ne olabilir mesela? İşte ya örnek veriyorum yani.
Maliyetleri düşün, herkes gelebilsin.
Hepsi zeki insanlar bunların. Akıllı da. Sonuçta akılsız adamı zeki olmayan adam o mevkilere gelemez.
Aynen öyle.
Yani biraz kafa yorsalar. Tamam şimdi bir sürü yurt yaptılar. İşte güzel şeyler oluyor. Benim müteahhitlik şeyinde. Gençlere Spor Bakanlığı bayağı bir şey oldu. Şurada bizim orada Kafeler Caddesi'nde nasıl bir yurt var gençler ama yani benim demek istediğim daha çok böyle onlar donanım safhası.
Evet.
Yani işin donanım kısmı
Tablo gösteren
şehri doldurmak lazım.
Pardon hocam, kusura bakmayın.
Kolay gelsin. Yok yok biz muhabbet ediyoruz da.